İslam bilim geleneği, dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda İslam dünyasında gelişen bilimsel araştırmalar ve deneylerle temellerini atmış, bu dönemde bilim insanları gözlem, deney ve ölçmeye dayalı sistemli araştırma yöntemlerini kullanarak bilginin güvenilirliğini artırmışlardır. Bu çalışmalar, daha önce Yunan ve Helenistik geleneklerde var olan metotların ötesine geçerek, İslam dünyasında bilimsel yöntemin disiplinli ve sistematik bir şekilde uygulanmasını sağlamıştır. İslam bilim insanları, deneylerini genellikle laboratuvar ortamında yürütmüş, basit cam ve metal cihazlar kullanarak su, hava, ışık ve diğer temel elementler üzerinde kontrollü deneyler gerçekleştirmişlerdir. Bu süreç, hem fiziksel olayların anlaşılmasını kolaylaştırmış hem de bilimsel gözlemin önemini pekiştirmiştir. Aynı zamanda mantıksal ve matematiksel düşüncenin geliştirilmesine özel bir önem verilmiş, karmaşık problemler matematiksel analiz ve mantıksal çözümleme ile ele alınmış, böylece bilimsel keşiflerin sistematik ve güvenilir bir zemine oturması sağlanmıştır. Bu yöntemler, astronomi, matematik, fizik, kimya, tıp ve optik gibi alanlarda önemli ilerlemelere yol açmış, İslam bilim insanlarının hem teorik hem de uygulamalı alanlarda yeni bulgular ortaya koymasına imkan vermiştir. Bu dönemde oluşturulan bilimsel altyapı, sonraki yüzyıllarda İslam dünyasında bilimsel geleneğin sürekliliğini sağlamış ve Rönesans döneminde Avrupa bilimini etkileyecek bilgi birikiminin oluşmasına katkıda bulunmuştur. Deney, gözlem ve mantıksal matematiksel düşüncenin birleşimi, İslam bilim geleneğinin karakteristik özelliği olmuş, bilginin sistematik olarak elde edilmesini ve sınanmasını mümkün kılmıştır. Böylece İslam bilim insanları, yalnızca teorik bilgi üretmekle kalmamış, aynı zamanda bilimsel yöntemi kurumsallaştırarak bilimsel araştırmanın temel ilkelerini geleceğe taşımışlardır. Bu süreç, İslam dünyasında bilimin yükselişini ve çeşitli disiplinlerde kalıcı miras bırakmasını sağlamış, modern bilimin gelişimine zemin hazırlayan bir geleneğin oluşmasına imkan tanımıştır. Erken dönemden itibaren deney ve mantığa dayalı bu yaklaşım, bilimsel keşiflerin sürekliliğini güvence altına almış ve İslam bilim geleneğini hem kendi çağında hem de sonraki dönemlerde evrensel bir değer haline getirmiştir.